Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 27 Haziran 2020 günlerden cumartesi, saatlerimiz 15.55'i gösteriyor. Hepinize öncelikle iyi tatiller dilerim. Hepinize güzel bir hafta sonu temenni ederim ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz bugün 27 Haziran 2020 Cumartesi, gündüz Ankara'da 1. ve 2. altılı ganyan analizimizi paylaştık. Sıra geldi yine İzmir 1. at yarışları analizimizde az evvel verdik arkadaşlar. Sıra geldi İzmir 2. at yarışları analizimize. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar videolarıma beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Her seferinde söylememe rağmen %10, %13 gibi bir kesim atıyor. Yani 100 kişiden 13 kişi beğeni atıyor. Ben bütün arkadaşlarımdan bu konuda destek bekliyorum. Beğeni atmanız size para kaybettirmiyor arkadaşlar. Beğeni atmak ücretsizdir. Sadece emeklerimin karşılığında sizlerden bunu istiyorum. Videonun sağ altında bulunan beğeni butonuna tıklayarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Gerek Google'da gerek YouTube'da bu işlem bizi ilk sayfalara, ilk sıralara çıkaracaktır. Yine videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklarsanız kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım videoları kısa tutmamı istemişler. Arkadaşlar videoları kısa tutmamın imkanı yok. Çünkü YouTube 10 dakikadan aşağı videolara reklam koymuyor. O yüzden videolar 10 dakikayı geçmek zorunda. Benim elimden gelen bir şey yok. Bazı arkadaşlarım da yorumlarımı değiştirmek istiyor. Bazıları diyor at ismini söyle, at sahibi ismini söyleme. Bazıları jokey ismini söyleme diyorlar. Bazıları da daha detaylı anlatmamı istiyorlar. Yarışı kurmamı istiyorlar. Önde kim kaçacak, ikincilikte kim force edecek, kim sprint atacak, bunu kurgulayıp anlatmamı istiyorlar. Bu sefer de videolar yarım saat 35-40 dakika sürer. O yüzden ben kendim gibi, beğendiğim gibi sizlere yansıtıyorum arkadaşlar. Herkesin görüşünü tek tek burada yerine getirmem imkansız sevgili yarışseverler. Ben hepinizi çok seviyorum ama bu doğrultuda buralara kadar geldik. Böyle devam edeceğim. Anlayışınız için özellikle çok teşekkür ederim diyerek ben 27 Haziran 2020 İzmir 2. Altılı Ganyan analizime geçiyorum.
Hepinize bol şanslar dileyerek İzmir'de ikinci altılı ganyan programın 5. koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışı. Özellikle taylığından beri takip ettiğim bir safkan var. Özellikle sonlarda çok etkili bir isim. Champs to Champs gibi bir safkanın torunu olan yine Banknote temsilcisi 1 numara Sin arkadaşlar, benim beğenimi kazanan bir safkan. Bugün Arif Okan Pazar İdaresi'nde ben birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine 7 numara Patlıcan özellikle son üçüncülüğünü tekrarlaması durumunda bu grupta etkili olabilecek nitelikte bir isim gibi görünüyor. Yine 10 numaralı Sini Köşk bugün beğenimi kazanan bir başka isim oldu arkadaşlar. Özellikle son yarışında size sürprizde bu safkanı önermiştim. Bugün Alaaddin Kündik idaresinde benim 3. şanslı safkanım olacak. Bu 3 safkanın dışına çıkarsa yine Aprova'nın temsilcisi, özellikle Brief Turizm'in torunu olan 3 numaralı Bay Akdemir ve 2 numaralı Rhythm of Power benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum safkanlardır. Ve Altıgan ikinci ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının kısa mesafede hız yarışı olacak. Burada özellikle arkadaşlar ben 12 numaralı Winter's Love isimli safkan, özellikle son yarışını çok iyi takip ettim. Safkan fazla sıkılmadan güzel bir yarış çıkardı. Sayın Elif Kaya'ya ait bu safkana bugün Mehmet Kaya biniyor. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 10 numaralı Speed Engine isimli safkan son güzel dördüncülüğünle dikkatimi çekti arkadaşlar. Bugün Fevzullah Avcı idaresinde yine şanslı görünen bir isim 10 numara Speed Engine isimli safkan. Yine 1 numara Alice. Özellikle son yarışında ısrarla sizlere ikinci şanslı isim vermiştim. Bir türlü istenilen ritmi yakalayamadı ama safkan, kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bugün yine Muhammed Mirbilgin idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine son iki isim vereceğim. Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak. Evet, 6 numaralı Felista ve 5 numaralı Dirina sırasıyla tuttuğum safkanlar sevgili yarışseverler diyorum ve Altıgan 3. ayağına geçiyorum. Burada banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışı, esasen bu rakiplerinden çok üstün olan, esasen yerinin buralar olmadığını düşündüğüm, özellikle Damdasyon'u tanıyanlar vardır eski atçılardan. College Chapel yavrusuydu. Empire Son isimli safkanın anne kanattığını söyledim arkadaşlar. Baba Lionheart, Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait 4 numaralı Empire Son bu gruptan ben çok üstün olduğunu düşünüyorum. Bugün özellikle form durumunu da beğendiğim safkan Mustafa Çiçek idaresinde bu mesafede bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak veriyorum. Ve Altıgan'ın 4. ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışında ben esasen içimden tek yazmak gelen bir isim var.
Özellikle çim yarışlarını beklediğim bir isim var. Taylığından beri size bu safkanı hep ısrarla veriyorum. Göktekin'in tayı, Hürbatur'un torunu, Sayın Elif Kaya'ya ait 8 numara Şarlo. Bugün Mehmet Kaya idaresinde özellikle çim yarışta, bu kısa vade 8 yarışta çok şanslı görünen bir isim. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ilk rakip olacak isim 1 numara Yollaraz arkadaşlar. 1 numara Yollaraz özellikle kumda koşarken ayaklarını göremiyorum. Yani sanki kum yokmuşçasına bir ritim sergiliyor. Ama çimde de adeta o çimi çekercesine koşuyor. Yine hızlı bir ritim içerisinde değişik bir koşu stili var 1 numara Yollaraz'ın. Son yarışını kısa vade 18 yarışta Başar gibi bir safkanı geçti. Gerçekten çok etkili bir yarış çıkardı. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde 1 numara Yollaraz'da 8 numara Şarlo'nun kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isimdir. Yine küçük oynayan arkadaşlarım buraya 8-1 şeklinde tercih edebilirler. Ama sürpriz arıyorsanız burada yine sırasıyla 7 numara Selim abi, biliyorsunuz geldiği yarışlarda hep sürprize imza attı. Bu safkan bir Saltukan temsilcisi, bir Odinan torunudur arkadaşlar. 7 numara Selim abi bugün 3. şanslı safkanım olacak. Yine 3 numaralı Harun Baba bugün etkili bir yarış çıkarabilir, Kayızbert'in temsilcisi. Yine son isim olarak da ben bu koşuda arkadaşlar 10 numaralı Kuşi isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı, evet, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada da yine son yarışlarını beğendiğim bir safkan var. Perfect Storm temsilcisi İlker Soyat idaresinde piste çıkacak 7 numara Pir Şakır. Adeta kaliteli bir safkan izlenimiyle koşuyor arkadaşlar. Beden dili çok güzel bir safkan. 7 numara Pir Şakır bugün İlker Soyat idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine beğenimi kazanan, belki sürpriz çıkacak bugün ama Dajin temsilcisi 6 numaralı Pentimento isimli safkan Furkan Yüksel idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Sayın Aytuğ Atalay'a ait Tek Charge Indi'nin tayı 11 numaralı Take My Heart isimli safkan Barış Kurdu idaresinde sürprizde denemeye değer bir safkan olarak görüyorum. Bugün 3. şanslı safkanım olacak. Yine Don't Stop Me'nin tayı 1 numara Azra Star'da özellikle çime gideceğim izlenimi verdi. Son güzel üçüncülüğünün arkadaşlar burada 4. şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Ve son isim olarak da yine beğenimi kazanan bir safkan Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak 12 numara Twilight Zone isimli safkanı öneririm ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış. Esasen bu gruptan çok üstün, bu mesafede en iyi dereceye sahip ve sonlarda özellikle Al Alkısrak sonlarda özellikle inanılmaz bir sprint sergiliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir beden dili sergiliyor. Özellikle mesafesinde koştuğunu düşünüyorum. Son yarışı biliyorsunuz güzel grupta koştu. 3 numaralı Ayza kısa vade 6 yarışta güzel bir üçüncülük yaptı. Aradan sonra koştuğu yarışta arkadaşlar burada 3 numaralı Ayza Mustafa Çiçek idaresinde yine banko olarak tercih edilebilecek bir isim. Ama bu safkanı yıkmak isterseniz kiminle yıkayım derseniz özellikle yine Come On Grants'ın torunu Kaneko'nun temsilcisi 1 numaralı Angeletta Mertcan Çelik idaresinde etkili koşacak bir isim bu mesafede. Yine dün de sizlere banko vermiştim Altıgan'ın 5. ayağında Bursa'da arkadaşlar yine Johnny Guitar'ın torunu demiştim. Yine Johnny Guitar'ın torunu olan Lionheart temsilcisi 2 numaralı April Blessing isimli safkanı ben Atakan Can Dağ Devren idaresinde yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda sürpriz safkan olarak veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızı bir arkadaşınıza önermeyi unutmayın. Hepinize minnettarım arkadaşlar. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın sevgili yarışseverler.